Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen yeni sürücü belgelerindeki bilgiler Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartına yüklenmeye başlandı. Randevu alan vatandaşlar nüfus müdürlüklerine giderek ehliyet bilgilerinin yükleme işlemini yaptırdı. Vatandaşlar artık sadece kimlik kartlarını taşıyabilecek.
Ehliyeti kimliğe eklemek için geldim çipleri.
Evet. Randevu mu almıştınız?
Evet, randevu alarak gelmiştim.
İşlemin gerçekleştirilebilmesi için ehliyetin ve kimliğin yeni kimlik olması gerekiyor. Ehliyeti bulunan ve kimliğini yenileyen kişilerin yeni kimliklerinde ehliyet bilgileri de yer alacak. Ücretsiz olan bilgileri yükleme işlemi Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden randevu alarak yapılıyor.
Yeni ehliyet bilgilerinin kimliğe aktarılma işlemi bugün başlamıştır. 199'da randevu alarak vatandaşlarımızın gelmesini istiyoruz. Randevusuz işlem yapılmayacaktır.
Peki eski ehliyeti olanlar ne işlem yapacak?
Eski ehliyetler için de aile hekiminden rapor alıp bir fotoğraf 15 lira ücret yatırıp 199'da randevu alıp geleceklerdir.